Merhaba sevgili takipçilerim, nefis bir piliç incik tarifim var. Sosladığımız inciklerimizi soğan eşliğinde yüksek ateşte mühürleyelim. Soğanın muhteşem aroması inciklerin iki yüzeyine de geçsin. Mühürlenen inciklerimizi fırınlayacağımız kabımıza koyalım. Ben borcam kullandım. Soyduğumuz minik soğanlarımızı ve ortadan ikiye kestiğimiz bebek patateslerimizi de aynı tavada hafifçe kızartalım. Lezzetli olması için üzerine patates baharatı dökelim. Üzerine soyduğumuz sarımsakları, yeşil biberi ve kapya biberimizi de atalım. Tavayı sallayarak sebzeleri karıştıralım. Lezzetine lezzet katmak için kajun baharatı da dökelim. Kajun baharatı bu tarz yemeklerin lezzetini artırıyor. Yemeğinizin içerisinde patates varsa ve kızartma işlemi yapıyorsanız kajun baharatını mutlaka öneririm. Eğer farklı tat ve lezzetlerden hoşlanan biriyseniz sirkeyi mutlaka deneyin. Bir tatlı kaşığı sirke yeterli olacaktır. Hafifçe sotelediğimiz sebzelerimizi de fırın kabımıza alalım. Üzerine birkaç dal kurutulmuş dağ kekiği koyalım. Ben kekiğimi toplayıp kendim kuruttum. Buna imkanınız yoksa pazar ve aktarlardan almayı tercih edin. Üzerine bir çay bardağı su ile açtığımız bir tatlı kaşığı domates salçasını dökelim. Oğlum güçlü kollarıyla yemeği fırına koyabilmem için bana yardım etti. 180 derecede 40 dakika pişirelim. Evet, yemeğim pişti. Mis gibi yemeğimin ve kekiğin kokusu mutfağıma yayıldı. Bu tarifi çok beğeneceğinizden eminim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Ben arpa şehriyeli pilav eşliğinde servis ettim. Dilerseniz makarnayla da güzel olur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.